Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada yeni yıla girmedik. Ama yeni yılınız kutlu olsun diyorum şimdiden. Mutlu yıllar bu arada. Bu arada arka planınıza yılbaşı ağacınız yüksek bile. Hadi şans getirsin, bugün Hello Neighbor oynayacağız. Kanalımın ilk seri bir oyunu falan herhalde şu an. Bu arada çok kameraya bakamayacağım. Çünkü neyse. Neyse söylemeyeyim. Şimdi tam sesini kısalım dostlar. Yok güzel yok. <laughs> Evet. Yeni oyun. Burada şuraya da bir göstereyim. Selam.
Ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum. <laughs> Şuradan gidelim. Ama tablet olduğum için arkadaşlar grafikler kötü gösteriyor. Hadi bakalım. Geldik. Tamam. Geçelim burayı da. Aa geliyor. Çok. <laughs> Geçelim buraları tam. O top oradan gitsin. Tamam. Evet. Bu arada ikinci, üçüncü bölümü oynayamayacağım. Çünkü para vermeme izin vermiyorlar ne yazık ki. Evet. Buraya çok sinir olabilirim bu arada bu oyuna. Bu arada Bodrum'a inince sesleri kısacağım. Çok tedirgin ediyor beni, nedenini bilmiyorum ama. Hello Neighbor nerede Allah aşkına? Şuradan şuraya geçeceğiz. Tamam. Al şunu. Bir kez daha geleceğiz buraya. Sonra gelişimizi kolaylaştıracak zaten. Heh, düşecek. Allah ah düşmeden yakalasaydım ya. Çok yakına gelince öyle yapınca düşüyor. Ha illa çok yakına gelmesine gerek yok. Şimdi. Heh. Bu arada Hello Neighbor aşağılarda geziyor. Ben şimdi hemen fark ettirmeden bu arada televizyonu açtım. Gel valla. Neredesin? Yok şu an, evet.
Uyusun. Uyusun uyusun. Heh. Çok iyi zaman kazandıracak. Çok iyi zaman kazandıracak. Ama düşmek olmadı. Düşmek olmadı, zaman kaybettik. Çok fena zaman kaybettik. Uyanınca dışarı çıkarsa bu arada yani sıçarız. Evet, bende daha iyi ses çıkıyor. Geliyor tipsiz. Tamam, buraya gelemezsin. Farkında mısın? Haydır lan. Adam ol. Tamam. Gitmiyorsun değil mi? Tamamdır. Hiç yakalanmadık şu ana kadar. İlk bölümü böyle geçelim de rahatlayalım be. Değil mi? Ama bir bölümü, bir kısmı keseceğim. Ondan sonra işte kestiğim kısım şey olacak. Hello Neighbor'ın evden çıkmasını bekleyeceğim. Sonra da anahtarı, evet orada anahtar. Anahtarla kapıyı açacağım. Gelsene lan. Geldi. Tamam. Tamam şimdi şuradan çıkalım. Sonra Hello Neighbor'ın evden çıkmasını bekleyeceğiz. Aa, geliyor tipsiz. Aa, çok kötü yere düştüm. Nerede? Ne? Sen neredesin lan? Sıkıştın mı? Neredesin be? Allah Allah. Şimdi kesiyoruz. Beyler çıkıyor. Bu arada koltuk değiştireceğim. Git sen oradan tipsiz. Sesi kapatmaya başlıyorum şurada. Tamam. Haydi bismillah. Oh, geldik sonunda. Ha, ha. Tamam. Hızlıca inelim. Sadece bir tane yer kesecektim. Orayı da kestim zaten. Artık eğlence başladı.
Şöyle şöyle. Tamam. Bayağı bir kolay olacak ilk bölüm. Zaten tek bölümlük yapacağız. Tamam, şuradan da geçelim. Dur, seninle işimiz yok. Sen gel. Şöyle bakalım, şuradan da geçelim. <laughs> Oyun kasmasın da yeter. Şuraya koyabiliriz bunu. Tamam. Hadi düşme. Heh. Tamam. Şunu şöyle en üstüne fırlatacağız. Oldu mu? Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Yeniden gel. Bir daha deneyelim. Oğlum. Senin düşme nedenin ne Allah aşkına burada? Bak. Bas çek. Bas çek. Tamam. Şöyle en üstüne fırlattım. Oldu mu? Hayır, düşme. Neyse, yapacağım ben. Ah, tamam olacak. Abi. Ne oluyor ya? Sandalye şurada. <laughs> Gelsinler gelsinler. Bu arada bu bölümde yapamazsak başka bölüme, yani yakalanırsak bu bölümde başka bir videoda bitireceğim. Çünkü yakalanmamamız gerekiyor. Tamam. Hiç yakalanmadan bitirmeye çalışıyorum. Her seferinde böyle yapacağım. Evet. Çok iyi. Şimdi en sevdiğim müzik gelecek. Dur bir saniye. Şurayı açayım. En sevdiğim müziği duyacağım için burada sesini açıyorum. Aha geliyor. <laughs> En sevdiğim müzik işte bu. Bakayım mı? Hey dostum. Çok iyi, tamam. Bitirdik dostlar. Uzun da sürmedi aslında. Ben orada bir dakika bekledim. 10 dakikada ilk bölümü bitirdik. Tamam. Kolaydı. Harbiden kolaydı.